Karşımızdaki insanın aklından geçenleri gösteren hareketleri izlemenin bazı yolları vardır. Bilim adamları bundan kişinin bizden hoşlanıp hoşlanmadığını bile çıkarabiliyor.
A headgear that you're wearing, or do you want any sort of fresh flowers?
Bunu göstermek için iki kişi seçtik. Bay İyi ve Bay Kötü. İkisini de kontrol altındaki bir ortama yerleştirdik. Sonra onlarla buluşacak ve farklı konularda konuşacak gönüllüler seçtik.
Sevdiğin filmler.
Evet, onlardan bir sürü var.
Önce sen başla.
Gönüllülerin bilmediği şuydu. Bay İyi arkadaş canlısı ve sıcakken, Bay Kötü olabildiğince olumsuz ve zorluk çıkaran biriydi.
Philadelphia hikayesi.
Evet, onu pek fazla sevmezdim.
Sahiden mi?
Evet, kesinlikle.
Ama en önemlisi hem Bay İyi hem de Bay Kötü'den vücutlarıyla belirli şekillerde hareket etmelerini istedik.
Başka bir sevdiğin var mı?
Gönüllülerin tepkilerini kamerayla takip ederek akıllarından ne geçtiğini anlamaya çalışacağız. Nihayet konuşmalar gelişirken çok olağanüstü şeyler olmaya başladı. Bay İyi ile birlikte olan gönüllüler onu taklit etmeye başladılar.
İkisini de çok iyi kullandı. Oyunculuğu da çok iyiydi. Birinciden kaçmayı başardı ama ikinci farklıydı.
Hayır.
Yani bu şekilde yapması için hiçbir neden yoktu ama...
Bu arada Bay Kötü ile birlikte olanlar onu hiç taklit etmedi.
Bu aralar 24'ü izliyorum. Onu seyrettin mi?
Bir kez seyrettim ama hiç hoşuma gitmedi.
Beğenmedin mi?
Hayır.
Bence bu başka bir şey. Sinemaya yalnız gitmeyi tercih ediyorum.
Gönüllüler Bay İyi'den hoşlandıkları için beyinleri karşısındakini taklit etmeye çalışıyor. Bu bilinçaltı hareket aralarındaki bağı güçlendiriyor.
Bence harikaydı.
Bence harika.
Eamon Holmes'u görmüştüm.
Öyle mi? <laughs> Peki konuştunuz mu?
Hayır.
Bilim adamları beyinlerimizin bazen otomatik olarak fark ettiğini ve hatta bazen bize başkalarının yaptıklarını taklit ettirdiğini biliyorlar.
Bilmedikleri şey, beynin bunu nasıl yaptırdığı. Ama son dönemde araştırmacılar olağanüstü bir atılım yaptılar. Dahası bu keşfin başkalarının hislerini bilmenin anahtarı olabileceğine inanıyorlar. Her şey insanların hareketini gördüğümüzde beynimizde olanlarla ilgili. Ve ne olduğunu bilmek isterseniz köprüye dek yarışan şu iki ekibi seyredin.
Attention!
Dikkat! Görünüşe bakılırsa insanların ne hissettiğini anlamanın sırrı onların hareketlerini seyretmekte yatıyor. Ama beyninizin içinde ne olduğunu bilmek için onların beyninde ne olduğuna bakmamız gerekiyor. Beynin belirli bir bölgesi yaptıkları fiziksel hareketleri kontrol ediyor. Ama bu bölgede vücutlarını bir sonraki harekete hazırlayan bazı küçük hücre grupları da var. Her hareketin, ki bu durumda kürek çekmenin, kendine has bir yolu var. Ve bilim adamlarına göre insanların birbirleriyle nasıl ilişkiye girdiklerini anlamanın anahtarı bu hücreler. Çünkü bu hücreler sadece kürekçilerin beynini ateşlemiyor. Aynı zamanda onları izleyen kişilerin beyninde de tamamıyla aynı şekilde ateşleniyor. Başka bir deyişle bu adamların kürek çekmesine yardım eden hücreler sizin beyninizin içinde de ateşleniyor. Tıpkı siz de kürek çekiyormuşsunuz gibi. Bu yüzden bunlara ayna nöronları deniyor. Ayna nöronları sayesinde bu adamların yaptığını seyretmekle kalmıyorsunuz. Beyninizde aslında onlarla aynı şeyi hissediyorsunuz. Üstelik onlar kadar efor sarf etmiyorsunuz. Ama bu sosyal hayatınızı nasıl etkiliyor? Birinin duygularını bilirseniz, büyük ihtimalle ne düşündüğünü de bilirsiniz.
Ayna nöronlarımız diğer insanların beyinlerini okumamıza yardım eder. Beyin okuma, başkalarının ne düşündüğünü bilmek ya da en azından tutarlı bir tahminde bulunmaktır. Bu, insan beyninin sahip olduğu en inanılmaz yeteneklerden biridir. Ve dahası bunu hiçbir görünür efor sarf etmeden yaparsınız. Bu kadını ele alalım. Bir anda ne düşündüğünü tahmin edebilirsiniz. Ve dahası, yanındaki kişinin aklını okuyarak neden böyle hissettiğini öğrenebilirsiniz. Bu sahneyi seyreden üçüncü kişiye ne demeli? Bu adamın beğendiği kızın onu beğenmemesini çok komik buluyor. Onlar birbirlerinin akıllarını okurken siz de onlarınkini okuyordunuz. Ve bunu mümkün kılarken beynimizde olan şeyler inanılmazdır. Ayna nöronları ateşlenir ve başkasının duygularını anlamamıza yardım eder. Ama sonra beynin başka bölümleri de tetiklenir. Yüz ifadelerini tanımamızı sağlayan bölgeler. Geçmişteki deneyimlerimizi hafızamıza kaydetmiş olan bölgeler ve sonra bütün bu bilgileri bir araya getiren bölgeler ve tüm bunların ne anlama geldiğini söyleyen bölgeler.